2 milyona yakın bir kaybım var. Bunların içerisinde eşimin ziynet eşyaları da dahil. 2 milyona yakın bir kaybım var. Bunların etkisi çok kötü oldu. Psikolojik, manevi, çok çok kötü etkileri oldu bende. Çok ciddiye almadı. Aslında ciddiye almadılar değil. Çok basit bir borcum olduğundan dolayı hani bunun gerisi gelmeyeceğini, ben onlara işte bir daha borçlarım kapanırsa bir daha oynamayacağımı söyledim. Ama ikinci kez karşılarına çıktığımda çok sert tepkiyle karşılaştım. İkinci kez karşılarına çıktığımda beni dövdüler. Bildiğiniz dövdüler. 32-33 yaşlarındaydım o zamanlar. Beni dövdüler. Annem ve ablamdan dayak yedim bu kumar yüzünden. Eşim terk etti evi. Çocuklarımı göremez oldum. Üçüncü kez karşılarına çıktığımda bu sefer boşanma davası açıldı. Şu an Yeni Hayat sayesinde inşallah yuvamı kurtaracağım. Eşim boşanma davasından vazgeçecek, yuvamı kurtaracağım inşallah.